Merhaba değerli voleybol severler. Ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden takımlarımızın maçlarını değerlendirmeye devam ediyorum. Takımlarımız ikinci grup maçlarını oynamaya başladılar. Bu buluşmamızda Eczacıbaşı'nın maçına bakacağız. Temsilcimiz Eczacıbaşı grubundaki ikinci maçında Yunanistan'da e, Melina Mercouri Spor Salonu'nda Olimpiakos'a konuk oldu. Temsilcimiz maçtan üç iki yenik ayrılarak grubundaki ilk yenilgisini aldı. Olimpiakos Eczacıbaşı karşısında maça e, Stefanovic, Lulio, Vanyak, Terzoğlu, Kubura ve e, Koneo, libero olarak da Maria Eleni ile başlarken Eczacıbaşı ise Yaprak, Jack Kısal, Elif, Ebrar, Red, e, Redke, Stişak ve libero Simge ile maça başladı. Sezon başından beri e, değişik vesilelerle sizlere anlatmaya çalıştığım Eczacıbaşı kadrosu ile soru, ilgili sorunları e, ne yazık ki gözlerimizle görme, görmek zorunda kaldık. Olimpiakos'la Eczacıbaşı'nın e, kadro maliyetleri açısından baktığımızda e, gerçekten e, çok fark var. Eczacıbaşı oldukça maliyetli bir kadro Olimpiakos'a göre. Ancak Yunan temsilcisinde kadro mühendisliği gayet başarılı. Oyuncular yetenekleri göz önüne alınarak seçilmiş ve rolleri belirlenmiş. Eczacıbaşı'nın eksikleri o kadar fazlaydı ki her şeyden önce bir takım kimliği yoktu. Her biri çok değerli oyuncular ancak aynı kadro içinde birbirlerini tamamlayamıyorlar. Ülkemizde üçüncü yılını geçiren pasör çaprazı Stişak, iki metrelik boyu ve tecrübesine rağmen rakibin pasör çaprazı kadar verimli olamadı. Olimpiakos'un e, pasör çaprazı Kubura e, maç boyunca Stişak'tan çok daha iyi bir oyun ortaya koydu ve e, yirmi altı sayıyla maçı bitirdi. Stişak ise yirmi iki sayı üretebildi. Stişak oyunun e, savunma tarafında da bu maçta fazla katkı veremedi. Kubura onun e, üzerine doğru vurduğu her toptan sayı kaydetti.
Eczacıbaşı'nın e, smaçör rotasyonu da oldukça sorunlu. E, Plummer hiç süre almıyor. Yaprak geçen sene Hande ile girdiği forma rekabetinden kalan mirasını tamamen tüketmiş durumda. Hücumda verim üretemedi. Dün savunmada da beklenen düzeyde olmayınca e, Bregoli dördüncü ve beşinci setlerde e, Meliha'yı sahaya sürmek zorunda kaldı. Meliha'nın da hücum gücü Yaprak'tan beter. E, Meliha maçı iki sayıyla tamamladı. beşinci sette de hiç pas almadı. altı hücum girişiminde e, bir sayı, bir de blok sayısı var. Yapraksa yirmi bir hücum girişiminde dört sayı, dört hata ve dört bloklanmayla yüzde on dokuz verimle maçı tamamladı. Meliha beş servis atmış, ikisi hatalı. İşin özetini söylemek istiyorum hiç lafı gevelemeden. Eczacıbaşı'nın üç smaçöre ihtiyacı var bence değerli voleybol severler. Bu iş Yaprak, Meliha Plummer'la olacak gibi gözükmüyor. Ebrar ise oyunun hücum tarafında oldukça verimli oynadı. otuz bir hücum girişiminden on beş sayı üretti. iki blok ve bir ace ile on sekiz sayı katkısında bulundu. Ancak onun sorunu da savunmada. Bir smaçör oyuncu olarak manşetler konusunda öyle sorunları var ki Simge onun, onu kapatabilmek için birçok hata yapmak zorunda kaldı. Pasör çaprazından smaçör yapmaya kalkınca maçın en önemli sayısında basit gibi gördüğümüz bir manşette ace'e neden olarak maçın kaybedilmesinde büyük sorumluluk üstlenmiş ol-, oluyor. Yani bu çok da kabul edilebilecek bir dönüşüm gibi gözükmüyor bana. Düşünün ki Bregoli ilk üç sette Ebrar arka arkaya, şey Ebrar arka alandayken e, Meliha'yı da arka alanda e, görevlendirmek zorunda kaldı ve bir Ebrar Meliha değişikliği yaşadık. Bu değişiklik zaten önde üretken olmayan Yaprağı da hesaba katınca e, takımı neredeyse smaçörsüz bıraktı. Üstelik e, Yaprak Kubura karşısında blokta da hiçbir üretkenlik sağlayamadı.
Takımın en verimli bölgesi orta oyuncuları. Her iki orta oyuncu Jack ve Redke iyi oynadılar. Jack maçı dokuz hücum, beş blok ve bir ace ile on beş sayıyla tamamlarken Redke on iki sayısının sekizini hücumdan üç blok ve bir de ace kaydıyla üretti. Ancak Redke'nin file önü mücadelesinde ayağının karşı sahaya kaçtığı iki pozisyon oldu. Gerçi Eczacıbaşı bu hatayı toplamda dört defa yaparak sanırım bu alanda da bir ilki gerçekleştirmiş oldu. Pasör Elif iyi bir oyun çıkarttı. E, ikinci sette bir ara konsantrasyonunu tamamen kaybetti. E, ben biraz dinlenmesi için e, hoca Dilay'ı oyuna sokar sandım ama hiç de öyle olmadı. Dilay hiçbir şekilde maçta görev almadı. Bence Elif'i bu şekilde oyunda tutarak setin kay-, e, kaybedilmesine razı oldu Bregoli. Halbuki e, Dilay oyuna farklı bir soluk getirerek takımı sette tutabilirdi. Kim ne derse desin Elif e, bence iyi bir oyun oynadı. Bazı pasları fileye yakın gitti ama iki metrelik smaçörlerin o topları e, sayıya çevirmesi zor değil. Böyle herkes kılçıksız pas isterse Elif'e ne manşet geldi ki öyle pas atabilsin diye e, düşünmek lazım. Liberomuz Simge ise çok hata yaptı. E, sosyal medyada herkes Gizem'i eleştiriyor ama Simge bence ondan beter bir durumda. E, kıymetli voleybol severler, Eczacıbaşı maç boyunca dokuz ace yedi. Yani ligimizde hiçbir takım bunu başaramamışken Eczacıbaşı bunu Olimpiacos karşısında Şampiyonlar Ligi maçında başardı. Yani doğrusu söyleyecek hiçbir söz bulamıyorum. Bregoli oyunun üçüncü setinde orta oyuncu Maglio'yu oyuna aldı bir pozisyonda. O ana kadar ne Jack ne de Redke e, hücum girişimlerinde hiç blok yememişlerdi. E, Maglio oyununda kaldığı kısa süre içerisinde orta oyuncu arkadaşlarına e, nasıl blok yiyebileceklerini gösterdi. Nitekim dördüncü sette Jack, e, beşinci sette de Redke birer blok yiyerek e, ne kadar iyi öğrenci olduklarını da gösterdiler bize.
Kıymetli voleybol severler, Eczacıbaşı gibi Şampiyonlar Ligi tecrübesinde bir takımda e, smaç servis kullanan hiçbir oyuncunun olmaması bana doğrusu çok acayip geliyor. Rakibinin oyunu bo- oyununu bozmakta en büyük silah e, olan servis konusunda bu kadar eksik kalmak e, hatalı kadro yapılandırmasının sonucu olsa gerek. Eczacıbaşı'nda Stişak yirmi altı, Ebrar sekiz, on sekiz sayıyla maçı tamamladı. Maç boyunca Eczacıbaşı üç ace ve on altı blok sayısı aldı. Olimpiakos'ta ise Kubura yirmi altı sayıyla oynadı. Vanyak da on dört sayı buldu. Olimpiakos dokuz ace ve on üç blok sayısı elde etti. E, maçta bir konu beni oldukça rahatsız etti. Müsaadenizle şimdi onu ekrana getirmek istiyorum. Evet, Avrupa'da temsilcilerimizin oynadığı maçlarda bu tip manzaralarla hep karşılaşıyoruz. Buna ilgili federasyonun ve e, dış işlerinin bir çözüm bulması gerektiğini düşünüyorum. Takımlarımızın maç oynadığı tüm organizasyonlarda nizami bayrağımızın asılmasının temin edilmesi ve asla burada olduğu gibi merdivenlerin arkasına da konmamasını sağlamalıyız. E, bayrağımıza yapılacak bir saygısızlık asla kabul edilemez. Bu iş e, ev sahibi takımın da sorumluluğunda olduğunu düşünürsek e, ben e, Avrupa Voleybol Federasyonu'nun bir ceza uygulaması gerektiği kanaatindeyim. E, bu grupta Zelezniçar Milano maçı henüz oynanmadı. E, Milano rahat kazanır diye düşünüyorum. Milano kazanırsa Eczacıbaşı dört puanla ikinci sırada yer alacak. E, aksi durumda Eczacıbaşı lider konumunu koruyacak. E, bugünlük de benden bu kadar. E, yayını beğenmeyi ve henüz abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Tekrar birlikte oluncaya kadar sağlık ve mutlulukla kalın.